Yeni Foça sahildeyiz. Böyle sahil kenarına çok güzel özgün taş binalar yapmışlar. İnsanlar burada kumsalda denize giriyorlar. Yer yer çok güzel taş binalardan oluşan sokaklar var. Balık ekmek restoranları. Ama binalar çok güzel, özgün, hemen hemen hepsi eski taş bina stilinde. Buraya farklı bir görünüm kazandırıyor hepsi. Çok düzenli, bakımlı evler. Sahil boyunca böyle evler devam ediyor. Ara sokaklar da birbirine benzeyen, genelde mavi pancurlu.